Sevgili seyirciler, bugünkü konumuz FİRAVUN'U tanıyalım. Firavun ismi Kur'an'da tam 74 kez geçiyor. 70'li yılların muhafazakar dergilerinin başlık altında geçen ifadeleriyle dini, milli, ilmi, siyasi, iktisadi ve içtimai bir kenz biriktirme ve temerküz, merkezileştirme karakteri olarak betimlenir. Bütün zamanlara ve mekanlara taşınabilsin diye mümkün mertebe yer ve mekan isimlerinden arındırılarak anlatılır. Kitabın en güncel, en yaşayan karakterlerinden birisidir. Hatta baş karakteridir bile diyebiliriz. Yaygın dini zihne göre Firavun, iman etmemenin tipik karakteridir. Çünkü Musa ona hakaik-i imaniyeyi, iman hakikatlerini götürmüş ve fakat o imana yanaşmamıştır. Ömrü boyunca imana gelmemiş, en son boğulurken son dakika imanı ısrar etmişse de ne yapılmamıştır? Kabul edilmemiştir. Demek ki nasıl ki her binanın bir mimarı var, şu kainat mucizesinin de bir yüce mimarı var ve Firavun onu kalp ile tasdik etmiyor. Bunun için de imansız giderek azabı hak ediyor. Buradan bakılınca mesele ne oluyor? İnandın, inanmadın meselesi oluyor. Acaba öyle mi? Kur'an'da geçen Musa Firavun diyaloglarına baktığımızda bir inandın, inanmadın tartışması yapılmadığını görüyoruz. Çünkü Firavun Musa'nın getirdiği ayetlerin göklerin ve yerin Rabbinden geldiğini çok iyi bilmektedir. İsra suresi 102. ayete göre. Üstelik de halkı doğru yola, sebülür reşat ilettiği iddiasındadır. Mü'min suresi 29. ayete göre.
Yani Firavun için mesele iman etmek değil, bu işin kendisinden izin alınmadan yapılmaya kalkışılmasıdır. Araf 123. ayete göre. O zaten kendi tanrısına iman etmektedir. İman etmesi mi, bırakın iman etmeyi, Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi, gözü olduğunu iddia ediyor. Firavunluk eski çağların aynı zamanda çok esaslı bir dini kurumu. Fakat o zaman mesele nedir? Mesele hangi tanrı, hangi din meselesidir. Musa'nın tanrısı mülk Allah'ındır diyor. Firavun ise Tanrı Ra adına Mısır mülkü benim diyor. Amon tapınağının rahipleri de evet öyle efendimiz diye fetva döşeniyor. Klasik zihin Mekke'de salat eden Ebu Cehil'de göremediğini Tanrı'nın yeryüzündeki gözü oğlu olan Firavun'da da göremiyor. Yani ortada iki din olduğunu, her iki tarafında Allah din iman iddiasında bulunduğunu ve fakat birbirinin dinini, yolunu, söylemini, taleplerini, yaşantısını reddettiklerini, arada şiddetli bir mülk, kenz tartışması olduğunu anlayamıyor. Bunun bütün zamanların mülk, kenz ve temerküz karakteri olarak ele alınan Firavun için de geçerli olduğunu, esasında Firavun'un Mekke'deki Ebu Cehil, Ebu Leheb ve Velid bin Mughire'ye çok benzediği için sıklıkla örnek verildiğini fark edemiyor. Şu halde Firavun kimdir? Nelere sahiptir? Nasıl yönetmektedir ve ne şekilde davranmaktadır? İtiraz edeni ne ile itham etmektedir? Buradan aynı şeylere sahip olanların, aynı tarzda yönetenlerin, aynı şekilde davrananların ve aynı şekilde itham edenlerin de genetiğini çıkarmış olacağız. Demek ki Firavunluğun itikat, iman kategorisinde değil, sahip olma, yönetme, hükmetme, ekonomi, politik duruş ve siyasal davranış kategorisinde yaşayan bir kurumsallık olarak ele alınması gerekiyor. Önce Firavun'un sahip olduğu şeyler nelerdi? Onlarla başlayalım. Bakın ayette ne deniyor? Firavun kavmine seslenerek dedi ki, Ey kavmim, Mısır mülkü benim değil mi? Şu nehirlerde benim altımdan akıyor değil mi? Hala görmüyor musunuz? Zuhruf suresi 51. ayet. Yine başka bir ayette, ey kavmin, bugün yeryüzüne egemen kimseler olarak mülk sizindir. Müminun suresi 29. ayet. Demek ki Firavun o kimsedir ki kendisini ülkenin mutlak sahibi olarak görür. Öyle ki tüm ülke onun mülküdür. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Dilediğini ihya eder, dilediğini ifna eder. Yani yok eder. İstediğine verir, istediğinden geri alır. Demek ki Firavunluk bir ülkede mülkün ele geçirilmesiyle başlıyor. Peki bu mülkten maksat nedir? Şöyle deniyor ayette, Firavun onları bahçelerden, pınarlardan, hazinelerden ve itibarlı makamlardan uzaklaştırdığımız için böyleler diyordu. Şuara suresi 57 ila 58. ayetler. Yine Musa şöyle dedi. Ey Rabbimiz, gerçekten sen Firavun'a ve onun ileri gelenlerine dünya hayatında nice zinet ve mallar verdin. Yunus suresi, bu da Yunus suresindeki ayet. Demek ki Firavun'un sahibi olmakla övündüğü Mısır mülkü Yunus suresi 88. ayette geçtiği gibi ırmaklar, enhar, bahçeler, cennet, pınarlar, uyun, hazineler, servetler, künuz ve itibarlı makamlar, makamı kerim idi. Bunlar bütün zamanlar için anlamı, bunların bütün zamanlar için anlamı şu demekti. Ülkenin, yeryüzünün, yeraltı ve yerüstü kaynaklarını, yani tüm zenginliklerini, en itibarlı makamlarını, köşe başlarını, stratejik noktalarını ele geçirmek ve geri kalan herkesi bundan mahrum bırakıp muhtaç duruma düşürerek kendinde kenz ve temerküz etmektir. İşte Firavunluğun başlangıç noktası budur.
Bunun içindir ki güç bir kişide veya grupta kenze, biriktirmeye ve temerküze yani merkezileşmeye başladı mı firavunluk iklimine girilmiş demektir. Bundan sonra Firavun kenzin ve temerküzün yani biriktirmenin ve merkezileştirmenin tabiatında olanı yapar, yani hegemonyaya yönelir. Kur'an buna taşmak, haddi aşmak, tuğyan, bunu yapana da taşan, haddini aşan, tağut der. Naziyat suresi 17. ayet. Firavun'a git, çünkü o tuğyan etti, tağut oldu denilir. Bu noktada lehül mülk, mülk Allah'ındır ne demek anlaşılıyor olmalı. Mülkü biriktirme ve merkezileştirme yapar Firavun ve işte böyle yoldan çıkmış olur. Madem bunlara sahip olmakla Firavunluk iklimine giriliyor, bakalım bundan sonra Firavun nasıl davranıyor, edip eğiliyor. Şöyle buyruluyor ayette. Firavun yeryüzünde yani ülkesinde büyüklük taslamış ve ora halkını sınıflara ayırmıştı. Onlardan bir kesimi eziyor, oğullarını boğazlıyor, kadınlarını ise sağ bırakıyordu. Şüphesiz ki o fesat çıkaranlardandı. Kasas suresi 4. ayet. Demek ki Firavun sahip olduğu mülk, yani bahçe, pınar, servet, makam ile büyüklük taslamaya başlıyor. Halkı eziyor, sınıflara ayırıyor, erkeklerine kurbanlık koyun muamelesi yapıyor, kadınlara hayasızlığı zorluyor. Sahip olduğu mülkü korumak ve kollamak için halkı baskı altında tutmak, göz açtırmamak, takip etmek, fişlemek, dinlemek, bölmek, parçalamak, halkın bir kısmını dili, ırkı, dini, mezhebi nedeniyle diğer kısmına karşı kışkırtmak, birini tutup diğerine vurmak, sınıf, hiyerarşi, kast yaratmak. Bunların hepsi ezmek ve sınıflara ayırmak olup tipik firavun davranışlarıdır.
İtiraz edeni ve baş kaldıranını biçmek, öldürmek, faili meçhullere kurban etmek, ağır hapislerde süründürmek, genç fidanları dar ağaçlarında sallandırmak, bir kuşağı yok etmek, kendi evlatlarını kıyıma uğratmak, red, inkar, asimilasyon politikaları uygulamak, kimlikleri ve kişilikleri yok saymak, babaları kredi kartı kölesi haline getirmek. Bunların hepsi oğullarını boğazlamak olup tipik firavun davranışlarıdır. Anaları ağlatmak, nişanlıları sızlatmak, geride dul ve yetimler bırakmak, 12 saat çalıştırmak, asgari ücretle çalışan kadınları sellere kaptırmak, karnından sıpayı, sırtından sopayı eksik etmemek, hayasızlığa zorlamak, beyaz kadın tacirlerine, uyuşturucu kaçakçılarına zebun etmek, güvencesiz çalıştırmak, ırgat gibi koşturmak, bedenini kullanmak, ruhunu kirletmek, bunların hepsi kadınlarını sağ bırakmak olup tipik firavun davranışlarıdır. Ayrıca oğullarını, erkeklerini boğazlamak da şu anlama gelir. Firavun eril çıkışları boğazlar, öldürür. Yani erkekçe dik duruşları sevmez. Baş kaldıranı, itiraz edeni, muhalif olanı boğazlar. Bu durumda kadınlarını sağ bırakmak da şu demek olur. Dişil davranışlara ses çıkarmaz. Hayat hakkı tanır, yaşatır. Yanaşmaları, sokulmaları, soyuna gitmeleri sağ bırakır. Hatta ödüllendirir. Keza oturduğu yerden para kazanmak, emeğe, alın terine el koymak, başkasının sırtından zengin olmak, arsa, tarla, ihale, yatırım adı altında oraya buraya sahip olmaya kalkmak, insanların barınma ihtiyaçlarını kullanarak 30 yıl vadeyle ev taksidine bağlamak, sonra bir gecede kriz çıkarıp hepsini geri almak, sıcak para adı altında ülkeye para sokup insanları iliklerine kadar faizle sömürmek, yılda 56 milyar dolar faiz hortumu ile insanların kanını emmek. Bunların hepsi fesat çıkarmak olup Firavun Karun ikilisinin banka, borsa, tahvil, üç kağıt fesadına denir. Kur'an'da fesat sanıldığının aksine sahip olmak, yani ele geçirmekle ilgilidir. Halkını sınıflara ayırır, yaşatır, öldürür, zebun eder, işte böyle yürütür mülkünü Firavun.
Firavun bunları yaparken hep dini diyaneti kullanır. Şöyle der, ayette de geçtiği gibi, Firavun, ey ileri gelenler, sizin benden başka bir ilahınız olduğunu bilmiyorum. Ey Haman, benim için bir ateş yakıp tuğla pişir de bana bir kule yap. Belki Musa'nın ilahına çıkarım dedi. Kasas suresi 38. ayet. Görüldüğü gibi bu ayette Firavun kendine ilah diyor. Sahip olduğu mülk, yani bahçe, pınar, servet, makam ile büyüklük taslıyor ve yıkılmaz bir güce sahip olduğunu düşünüyor. Demek ki esasında Kur'an'ın ilah dediği gökte uyduruk tanrılar veya yerde cansız tahtadan taştan putlar değildir. Kur'an'ın ilah dediği mülkü ele geçirmiş, kenz ve temerküz sahibi içimizden birileri, yani insanlardır. Bunlar mülkü, bahçeyi, pınarı, serveti, makamı ele geçirir, biriktirme, kenz ve merkezileştirme, temerküz eder. Tabiatı icabı da hegemonyaya, tuğyana yönelirler. Bununla halkı ezer, sınıflara ayırır, oğullarını boğazlar, kadınlarını sağ bırakır ve fesat çıkarırlar. İşte buna Kur'an ilahlaşmak diyor. Bu noktada La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur ne demek anlaşılıyor olmalı. Sonra Firavun, Haman yani din adamı ile de halka kumpas kurar. Ondan Musa'nın itiraz ve isyanı karşısında halkı afyonlayacak bir uyuşturucu ister. Bana ateş yak, tuğla pişir, kule yap der. Bununla Musa'nın tanrısına çıkacaktır. Yani Musa'nın tanrısından aldığı şeylerin bir benzerini getirecektir. Ancak bir farkla ki onda Tanrı'nın Firavun'un yanında olduğu, Firavun'a yani ulul emre itaatin farz olduğu, Musa'nın isyankar, ihtilalci ve servet düşmanı olduğu yazılı olacaktır. Çünkü Musa'ya karşı koymanın en etkili yolu onun konuştuğu kaynaktan, yani Allah din kaynağından konuşmaktır. Haman'ın ateş yakması, tuğla pişirmesi ve kule yapması bu anlama gelmektedir. Din adamına fetvayı işte böyle verdirtir, halkı işte böyle uyuşturur Firavun.
Firavun muti kullarına bol rızık dağıtır, ödül verir. Ayette şöyle deniyor. Araf suresi 113 ve 114. ayetler. Dinleyiniz. Sihirbazlar Firavun'a geldi ve eğer yenersek ödül var mı dediler. Firavun, evet en yakınlarımdan olacaksınız dedi. Görüldüğü gibi Firavun sihirbazları ile de halka kumpas kurar. Sihirbazlarına, yani göz boyacılarına, yandaşlarına, şaklabanlarına muhalefete karşı başarılı olurlarsa ödül vaat eder. Bu ödül ise onları en yakınlarından yapmaktır. Yani yükselmeleri, kariyer yapmaları, iyi para kazanmaları, yönetimin gözdesi haline gelmeleri, en iyi makamlara yükselmeleri, birinci halka içinde yer almaları, majestelerinin uçağına binebilmeleri vesairedir. Bunun karşılığı olarak iyi göz boyamaları, yeni numaralar icat etmeleri, toz pembe tablolar çizmeleri, her şeyi iyi gidiyormuş gibi göstermeleri, muhalefet edene iyi vurmaları, deşifre etmeleri, andıçlamaları, çok iyi teoriler yazmaları, kalemlerini, köşelerini, ekranlarını çok iyi kullanmaları, yani asalarını yılana çevirebilme başarısını çok iyi göstermeleri gerekir. Sihirbazına işte böyle tasmayı takar ve kendisi için böyle havlatır Firavun. Firavun için önemli olan bir şeyin yapılması değil, yapılırken kendisinden izin alınmasıdır. Ayette geçtiği gibi Firavun dedi ki, ben size izin vermeden ona iman ettiniz. Ha? Bu açıkça kendi ülkemde halkı benden koparmak için kurulmuş bir tuzaktır. Göreceksiniz. Araf suresi 123. ayet. Görüldüğü gibi ayette Firavun otoriter olduğu gibi totaliterdir de. Her şey için ondan izin alınmalıdır. Kuşlar bile uçarken ondan izin almalıdır. Memlekete komünizm lazımsa onu da o getirecektir. Ondan habersiz bir şey düşünmeye, bir karar almaya, bir eylem planlamaya gerek yoktur. Her şeyi zamanı geldiğinde o düşünecek ve yapacaktır. Bize düşen dinlemek, itaat etmek, gözlerimizi Firavun'dan ayırmadan o ne yöne esiyorsa o yönde hizalanmaktır. <coughs> İşte böyle zatını aleme çok lazım sanır ve böyle herkesi sağır, kör ve dilsiz eder Firavun. Ve gün olur asra bedel bir uyarıcı elçi Firavun'un karşısına dikilir. Firavun ve avanesinin ithamları sıradan mı sıradan, klasik mi klasiktir. Şuara suresi 18. Firavun dedi ki, seni biz küçük bir çocuk olarak alıp aramızda büyütmedik mi? Firavun'un kavminden zenginlikten şımarmış ileri gelenler dedi ki, bu adam usta bir sihirbazdır. Sizi yerinizden çıkarmak istiyor. Araf suresi 109-110. Firavun, bu size gönderilen elçiniz Mecnun'dur dedi. Şuara suresi 27. Bu iki sihirbaz sihirleriyle sizi yerinizden etmek ve rejiminizi yıkmak istiyor. Taha 163. Evet, itiraz, isyan ve uyarı önce görmemezlikten gelinir. Musa, şu ayette geçtiği gibi Musa Mısır'a geldiğinde 2 yıl saraydan randevu verilmemişti. Derin bir sessizlik ve kale almama pozlarına bürünülür. Sonra başa kalkma, ardından alay ve ithamlar başlar. Sihirbaz, mecnun, yalancı. Sihirbaz, yalanları ortaya çıkaran, sahtekarlığı deşifre eden manasındadır. Elçilerin sihirbazlıkla suçlanması, tavşandan şapka çıkardıkları için değildir. Firavun ve kavminin zenginlikten şımarmış ileri gelenleri, yani meleği mütref, halkın kendilerinden izin almadan nasıl olup da bu saçma sapan sözlere rağbet ettiğini anlayamaz ve büyülenmiş, kandırılmış görürler. Kurdukları yalan dolan düzenini deşifre ettikleri, sahtekarlıklarını ortaya döktükleri için de elçileri sihirbazlıkla suçlarlar. Mecnun ise delice sözler söyleyen, aklı başında konuşmayan, reel politiğe uygun olmayan, akıntıya kürek çeken, uygulanabilirliği olmayan laflar edip duran, Firavun'u kızdıracak, majestelerini rahatsız edecek sözler eden manasındadır. Ayette geçen yerinizden sizi çıkarırlar, çıkaracaklar, yuhricakum min arzikum tabiri sizi koltuğunuzdan edecekler, iktidarınızı elinizden alacaklar, buralardan sürüp çıkaracaklar, devirecekler manasına geliyor. Keza örnek üstün yolunuzu giderirler, giderecekler. Yezhaba bi tarikatikum müsla tabiri de kurduğunuz herkese örnek ve üstün yolunuzu, sisteminizi, rejiminizi yıkıp çökertecekler manasındadır. Müsla kelimesi örnek, üstün, ideal anlamına geliyor. Put, heykel, temasil kelimesi de bu kökte. Bu durumda putlarınızı yıkacaklar, heykellerinizi devirecekler manasını da zımnen içeriyor. İşte böyle itirazı hiç sevmez. Muhalefetten nefret eder, isyan karşısında panikler ve işte böyle itham eder Firavun. Tanıyın bunları. Dini, milli, ilmi, siyasi, iktisadi, içtimai, kenz, biriktirme ve temerküz, merkezileşme olan her yerde görülür. Yeri, zamanı, mekanı, dini, mezhebi, ırkı, milliyeti yoktur. Kitabın en güncel, en yaşayan karakterlerinden birisidir. Firavun, Kur'an'da tam 74 kez geçer. Evet, sevgili dinleyiciler ve sevgili seyirciler, konumuz FİRAVUN'U tanıyalım idi. Sizlere Kur'an'dan ayetlerle Firavun karakterinin ne anlama geldiğini ve onun bugün nasıl anlaşılması gerektiğini anlatmaya çalıştım. Bir başka programda Yaşayan Kur'an'ın bir başka konu, kavram ve karakteri üzerinde durmaya devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.